Arkadaşlar merhaba. Size Doktor Klinik'in bezlerini tanıtmak istedim. Gördüğünüz gibi şöyle büyük bir yapısı var. Ancak yıkandığında, suyu sıkıldığında küçücük bir el avuç içine dahi gelebiliyor. Bakın yapısı şöyle küçücük kalıyor. Kendisi küçük, küçülüyor ama marifetleri çok büyük. Gördüğünüz gibi üç çeşit rengi var arkadaşlar. Mavi, gri ve yeşilden oluşuyor. Gri parlatma bezi olarak geçiyor. E, cam yüzeylerde, aynada, çelik e, yüzeylerde, gümüşleri parlattığı, parlatıyor. Bu şekilde mavi ile yeşilin de özellikleri aynı. Onlar e, evinizin her yerinde kullanabilirsiniz. Mutfak, banyo, işte mobilya, yer, her yerde, her yüzeyde kullanılıyor bu bezlerimiz. Sadece cam bezini, cam bezi olarak griyi kullanabiliriz. Bu şekilde üç çeşidi var. Şimdi bir deneyelim bakalım nasıl siliyormuş. Şöyle tozu gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama şöyle bir deneyeyim. Değişik bir yapısı var. Sanki böyle kağıt gibi duruyor. Ama böyle emiciliği, böyle kiri temizlemesi, kavraması ciddi anlamda çok güzel, farklı bir bez yani. Daha önce hiç bu tarz bir bez kullanmamıştım. Yapısını çok beğendim. Dediğim gibi kendisi küçük ama kabiliyeti büyük. Bezlerimiz nano teknoloji. Değişik bir yapıya sahip. Bu şekilde pırıl pırıl gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama pırıl pırıl böyle aynamız mis gibi oldu. Herkese gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar.